Herkese merhaba. Zamansız Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ağlayan pasta yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, malzemelerimiz beş buçuk su bardağı kadar süt, yani bir litre kadar süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı şeker, vanilya, kabartma tozu, iki adet yumurta, kakao, çikolata sosu ve krem şanti kullanacağız. Kekimizi büyük borcamda kullanacağız. Ölçüsü bu kadar. Büyük ve küçük olarak iki adet borcam oluyor. Benimki büyük olan kare borcamlardan kullanacağım. Öncelikle krem şantiyi hazırlayacağım. Daha sonra e, kekini hazırlayıp fırına süreceğim. E, kekimiz fırında pişerken ardından hemen çikolata sosunu hazırlayıp en son bütün malzemeleri buluşturacağız. Günlerdir oğlum e, anne pasta, anne pasta, anne pasta deyip duruyordu. Ben de İnce halasından e, pastanın, ağlayan pastanın tarifini aldım. Yapması benden, yemesi de oğlumdan. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle şöyle küçük bir e, derin kase içerisine bir su bardağı süt ve bir paket krem şanti ilave edelim. Bunu köpürene kadar çırpıcıyla ya da mikserle, elinizde ne varsa onunla çırpın ve köpük haline getirelim. Şimdi videoyu hızlandıralım ve bir güzel çırpma işlemini gösterelim. Krem şantim hazır. Gayet güzel kıvamı oldu. Görünüyordur herhalde. Bu şekilde evirip çevirdiğiniz zaman dökülmüyor. Şimdi bunu hemen buzdolabına bırakalım soğumaya. Şimdi hemen kekimizi hazırlayalım. Bu arada krem şantiyi çırpmaya başlayacağınız zaman da fırını iki yüz dereceye getirin. Fırını ısıtmaya başlayın. Ee, öncelikle e, kekimizi hazırlayacağız. Şimdi ikinci aşamaya geçtik. Yarım su bardağı şeker, iki adet yumurtayı kıralım.
Daha sonra köpük köpük olana kadar, rengi beyazlaşana kadar bir güzel çırpalım. Yumurta ve şekeri bir güzel çırptım. Beyaz beyaz köpük köpük olana kadar, kremamsı bir renk, e, kıvam alana kadar bir güzel çırptık. Hemen içerisine bir su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Bu şekilde çırpmaya yine devam edelim. Bir on saniye kadar. Daha sonra içerisine, videonun başında söylemeyi unuttum ben size, e, un miktarını altı yemek kaşığı kadar un ilave ediyoruz. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Kakaoyu da ilave edelim. Şöyle bir güzel eleyelim. Bu tarz un, kakao benzeri şeyler kullanacağınız zaman eleyerek koymakta fayda var. E, eleyerek koymazsanız eğer e, çırparken böyle un şeyleri topak topak olacak bu şekilde gördüğünüz gibi. E, ve pişirirken e, kekiniz hoş bir e, şey olmayacak, kıvam almayacak. Yerken e, o yerler hani top top olan yerler dağılmayacak. Dolayısıyla e, kekiniz güzel olmayacak. O yüzden de bu tarz şeyleri yaparken çırparak koymakta fayda var. Şöyle bir güzel çırpma teliyle karıştırmaya, çırpmaya devam edeceğiz. Bence yeterli oldu bu. Kıvam olarak gayet iyi. Bu aşamadayken biraz da e, vanilya ve kabartma tozunu da hemen ilave etsek iyi olacak. Bakalım. Evet, gayet güzel oldu kıvamı. Yeterli bu kıvam. altı yemek kaşığı tepeleme yeterli oluyor. Vanilyayı hemen ilave edelim. Ardından kabartma tozunu da hemen ilave edelim. Fırınımız zaten açık. Söylemiştim size. iki yüz dereceye ayarladık. Bunları da bir güzel şöyle eleyerek koyalım. Şu gördüğünüz topakları da ezin. Demek istediğim buydu. Bu tarz topak şeyler kalmasın. Daha iyi oluyor. Şimdi şöyle bir güzel karıştıralım. Bir güzel. Daha sonra kare büyük borcam kasemi yağladım. Sıvı yağ ile her yerini yağladım. Şimdi onun içerisine dökelim ve fırına sürelim.
Aa, bu ne?
Bak sana pasta yapıyorum Ali Sencer.
Bana.
Aha, evet.
Pasta kocadan.
Şimdi evet oğlum.
Kocadan anne.
Evet koçolto.
Kocadan araba.
Şimdi yağlamıştık kare borcamımızı. Akışkanlığını da görmenizi istiyorum. Bu kıvam yeterlidir.
Memnuniyet.
Ali Sencer bir saniye. Şimdi şöyle bir karıştıralım ve fırına sürmeye başlayalım. Kekimiz fırında pişiyor. Krem şantimiz buzdolabında soğuyor. Şimdi hemen çikolata sosunu hazırlayalım. Çikolata sosu aldığınızda zaten arka tarafında da bir tarif var. Ona uygun olarak yapabilirsiniz. iki buçuk su bardağı yazıyor. Ben de iki buçuk su bardağı kullanıyorum. Gayet uygun oluyor. iki buçuk su bardağı ilave edin. Çikolata sosunu dökelim ve yapalım. Çikolata sosunu kendiniz yapmak isterseniz eğer e, benim YouTube kanalımda çikolata sosu nasıl yapılır diye bir videom var. O şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ocağın altını açalım. Orta ateşte koyulaşana kadar bu şekilde çırpmaya devam edeceğiz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi orta ateşte böyle köpük köpük yanardağ patlaması gibi olmaya başladı. Altını kısıyoruz. Yine karıştırmaya devam ediyoruz. Kısık ateşte bir dakika kadar e, bu şekilde kaynamaya devam ettikten sonra ocağın altını kapatıyoruz. Bu arada en önemli noktayı da söyleyeyim size. E, ocağın altını kapattıktan sonra ister istemez çikolata sosunun üzerinde bir e, karıştırmazsanız eğer e, bir kabuk oluşuyor. Kabuk oluşmasını istemiyoruz. O yüzden de arada şöyle bir on saniye arayla eliniz çırpıcıya gitsin. E, bu şekilde karıştırarak e, soğumaya bırakın. Şimdi e, kekin pişme durumuna bir bakalım. Ne durumdaymış kekimiz fırında. Şöyle e, fırında hala kekimiz üzeri çatladı. Gördüğünüz gibi hemen hemen her yeri çatladı. Bu çatlama kekimizin yeteri kadar piştiğinin göstergesidir. Şimdi fırınımızı kapatalım, kekimizi çıkartalım, soğumaya bırakalım.
Kekimizi fırından çıkardık. Gayet sıcaklığı yerinde. Ee, şu an sıcak ama e, rahatlıkla dokunabiliyorum. Bu aşamadayken e, bir tane kürdanı alın ve her yerine bu şekilde delikler açın. Açmamızın sebebi içerisi, üzerine e, bir su bardağı süt ilave edeceğiz ve e, sütü içine çekmesini sağlayacağız. Bu şekilde kekimiz daha bir yumuşak olacak. Bu şekilde delikler açın her yerine. Zaten gördünüz buralarda çatlak. E, sütü hemen emecekti bir on saniye içerisinde. Bu şekilde her yerine delikler açtıktan sonra sütümüzü dökmeye başlayacağız. Oğlum da görmüş zaten çikolata sosunu, keki falan. Çok seviyor kakao tarzı şeyleri. Anne anne çabuk çabuk ver bana yiyeceğim deyip duruyordu. Tamam, yeteri kadar delik açtık. Şimdi üzerine yavaş yavaş sütü bu şekilde dökelim. Böyle. Çok güzel oldu. Sütü çektikten sonra üzerine soğumuşsa krem şantiyi dökeceğiz. Daha sonra çikolata sosunu döküp servis aşamasına geçeceğiz. Gördüğünüz gibi döker dökmez hemen sütü içerisine çekti. Ben de şimdi bir krem şantinin durumuna bakalım. E, yeteri kadar koyulaşmış mı, koyulaşmış mı, soğumuş mu ona bir bakalım hemen.
Ay ay ay. Ay ay ay.
Hemen kekimizi getirdik. Oğlum bir saniye.
Ay ay.
Kekimiz sütü çeker çekmez hemen krem şantinin durumuna baktım. Krem şantimiz yeteri kadar soğumuş. Şimdi üzerine hemen krem şantiyi dökelim. Sabırsız oğlum için hemen servis aşamasına geçelim.
Evet, Zamansız Lezzetler kanalı olarak bugün sizlere ağlayan pasta yaptık. Sabırsız oğlum da diğer taraftan yemeğe devam ediyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.
Anne. Anne.
Annem.
Basayım.
Ye oğlum, ye bak. Kenardan kenardan yemeye devam ediyor.